İşte karşınızda Tung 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 Sahur yani Brainrot'ların boyları. Bu videoda çoğu Brainrot karakterinin boy sıralamalarını göreceksiniz ve hepsini karşılaştıracağız. Normalde biliyorsunuz bu sıralarda daha kaliteli videolar yapıyorum, böyle hikaye falan filan. Ama arada böyle çerezlik videolar da lazım. O zaman daha fazla Tung Tung Sahur videosu istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 10.000 like bekliyorum sizden. Her izleyen bir like atsa 3.5 like olur. Ben bu videoya 3 like istiyorum ya. 10.000 like istiyorum, atmıyorsun. Ben bu videoya 3 like istiyorum arkadaşlar. 3 like gelebilir mi sizce? Bunu bir yazın yorumlara, neyse. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, Shadows Mind isimli kanaldan izliyoruz.
Trippi troppi, troppa trippa.
Aha, Trippy Tropi, Tripo Tropi Tropi Trippy Tropi Trippy. Aha. Kendisi ne oluyor lan?
Macachini, bananini.
Makakini Bananini.
Wow, wow, wow.
Wow wow. 4 yaşındaymış ve 107 gram mıymış? Aha, boyları yanda yazıyor.
Garam mararam raraman mararaman.
Gram ram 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 ram. 12 santimmiş bu. Bu ne? 15 santimmiş. Raccooni Watermeloni.
Kuni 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 watermeloni.
Meloni. Aha. Bu 18 santimmiş.
Yippee!
Bu nasıl isim lan?
Strawberry!
<laughs> Oha. Glorbo Fruttodotto 25 santim.
Glorbo.
Hala benim boyumu geçemediler abi.
Frutto dritto.
Hala benim boyumu geçemediler, tamam. Burbaloni Lililoni. Kaçmış bu?
Burbaloni lulilolli.
Göremedim. Göremedim, bunu göremedim. Aha. Bikus Dikus 25 santim.
Bri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus.
Bri bri bigus digu. <laughs> İsime bak ya, bu ne? Aha. Orangutini ananasini.
Orangutini ananasini.
30 santim. Bu da geçemedi beni hala. Bize metre lazım, metre. Metre diyorum.
Scimpanzini bananini.
Aynen. Aha, şimpanzini bananiyi göremedim. 40 santimmiş.
Scimpanzini bananini.
Wow wow wow. Aha, bu kim? 50 santim. Kivi. Pipi kivi.
Pipi kiwi, pipi kiwi.
İsme bak. <laughs> Tipe bak. Aha. Bananitinden bilmem ne okuyamadım. 65 santim.
Bananita dolfinita.
Bu da o kadar uzun değil. Aha. Elefatucini 70 santim.
Elefantucci bananucci. Wow, wow, wow.
Wow wow wow. <laughs> Bu ne lan, 78 santim. Svinnoni.
Svinino bombondino.
Bombondino. Bu karakter Tralalero Tralala 87 santimmiş.
Trallallero trallallà.
Hala ben Tralalero Tralala'dan daha büyüğüm arkadaşlar, onu fark ettim. Aha. Pandaccini Bananini.
Pandaccini bananini.
<laughs> Evet, bak. Çok tatlı karakter. Bu ne lan? El Cacto, Hippopotamo 94 santimmiş.
Il cacto ippopotamo.
Bunlardan bayağı uzunuz arkadaşlar. Şu an bu videoyu izleyen herkes bunlardan uzundur bence. Gangster 96 santim.
Brr brr gangster gusini.
Bu normal bir tane şey lan. Kaz. O 1 metre.
Coco fanto elefanto.
<laughs> Tipe bak. 1 metreymiş. Oha, brr brr patabim. Brr brr Patapim'den daha uzunuz. Ne?
Brr brr patapim.
Oo, brr brr Patapim'den daha uzunuz arkadaşlar. 1 metreymiş. Bu ise 1 1 1 3.
Bom bom bom. Tigrulini watermelini.
Tipe bak. Bakalım beni geçen ilk karakter kim olacak?
Arrar.
Ve daha geçemedi. Leonelli Cactuselli.
Om bom bom. Leonelli cactuselli.
Messi. Aha. Ballerina Cappuccina. Hala uzunum bundan.
Ballerina cappuccina.
Hala uzunum bundan. Hala uzunum.
Aha, bundan da uzunum. Gorillo Watermelono.
Bon bon bon. Gorillo.
1-1-1.60'mış bu.
Watermelon Trillo.
Aha. Ve Boneca Ambalabu beni geçti arkadaşlar.
Boneca Ambalabu.
1.68'miş. Boyumu siz tahmin edin arkadaşlar. Boyumu tahmin edin.
Ballerina cappuccina?
Evet.
No, no, no.
Tipe bak. Bu da bayağı uzun.
Espressona signora.
Boyumu tahmin edin. Ben bayağı kısayım. Ben de mesela arkadaşlar gerçek hayatta yani halı sahada falan denk gelen arkadaşlarımız oluyor.
Pengu pengu penguino. Cocozinno.
Takipçilerimiz oluyor. Bana diyorlar ki sürekli senin boyun çok kısaymış <laughs> diyorlar. Senin boyun bu kadar kısa mıymış diyorlar.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso.
Çok üzülüyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Aa, tung tung sahur. Tum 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 sahur. 2.2 metre.
Tung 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 sahur.
Ha, bu normal tung tung sahur. 2.2 metreymiş arkadaşlar. Oha, Trulimero Trulicino 4.3 metre.
Trulimero trulicina.
Biz şu kadar falan kalıyoruz altında. Oha, 60 metrelere geldik. 5 metre. Ta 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 sahur.
Ta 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 ta.
Bu ne oğlum?
Sahur.
Ta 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 sahur. Aha, lirili larila 5 metreymiş. Oha.
Lirili larila.
Dev dev dev. Dev. Griffa Celeste'de 5.5, 5.5.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
Agreste. <laughs> Oha.
Top toby top top toby top top toby top.
Tobi tobi top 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 tobi. İsme bak. Bu niye bir sürü botu var bunun? Aha, Lavaka Saturnita 7 metre.
La vacca Saturno Saturnita.
7 metre oha. Aha, Trick Track Barabum 10 metre.
Trick track barabum.
Abi bu isimler ne ve bunları ilk kim yaptı ya? Ben bunu araştırdım arkadaşlar. İlk Brainrot, İtalyan Brainrot çıkaran bir TikTok hesabıymış ve silmiş videonu falan.
Frigo camelo buffo fardello.
Bombardiro Kukuda 20 metre.
Bombardiro cudcudà.
Bu ne oğlum? Horoz Bombardino. <laughs> Bombardino Crocodilo 30 metre.
Bombardiro crocodilo.
Oha. Biz şu kadar falan kalıyor, şu küçük bir şey. Bombini Guzini daha büyük, 40 metre.
Bombombini gusini.
Bombini Guzini. Aha. Bombardino Jamalitoni.
Bombardino gemelino.
Jamalino. O bu kim? Nuclearo Dinosauro 60 metre.
Nuclearo dinosauro.
Bunu bilmiyordum. Bu yeni karakter. Bunların hepsi yeni karakter. Aha. Ne oldu? Dünya. Evet. Dünyadan daha büyük bir brainrot mu var? Kakasito.
Cacasito satellito.
2200 kilometre. Şuna bak. Ulan dünyadan büyükleri de gelecek bu arada. Yaşı bilinmiyor. Şuna bak. Şimdi ise sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. Şimdi Skibidi Tuvalet'le karşılaşacaklar.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi Troppi. Boyunu göremedim. Boyunu göremedim ama şu kadar küçücük bir şeyler.
Macachini bananini.
Makakini Bananini 10 santim.
Wow wow wow.
Wow wow wow.
Raccooni cunicuni watermeloni.
Raccooni Watermeloni 15 santim. Şimdi Skibidi Tuvalet'le karşılaştıracaklar arkadaşlar. Skibidi Tuvalet karakterleriyle.
Pipi strawberry.
<laughs> Ya bu nasıl isim? Tipe bak. 18 santimmiş bu da. Aha. Parazit tuvalet 20 santim. Parazit tuvalet bunların hepsinden büyük lan. Oha.
Glorbo.
Glorbo Fruittori Drillo.
Frutto dri.
20 santim sanırım, okuyamadım. Aha.
Burbaloni luliloli.
Burbaloni Luli Loli. Bu da 25.
Bikus Dikus.
Bri, bri, bicus, bicus, de bicus, de dicus.
Demek ki bu en küçük Skibidi karakteri bunlardan büyük abi. Yenisi gelecek şimdi. Aha. Evet, kamera rover. Kamera arabası 30 santimmiş. Bunların hepsi araba da değil. Bu küçücük bir şey lan. Oha.
Orangutini ananasini.
Orangutini ananasini. <laughs> Bak. Oha. Şimpanzini bananini 40 santim.
Scimpanzini bananini.
Bakalım ondan daha büyük kim var?
Wa, wa, wa.
Aha.
Pipi kiwi, pipi kiwi.
50 santimmiş PP Kiwi. Niye kırmızı ışıkla yazmış? Aha. Kamera tuvalet hepsinden daha büyük, 60 santim boyuyla. Wow. Aha. Bana ne?
Bananita dolfinita.
Bana Nitina okuyamıyorum abi. <laughs> Çok garip isimleri var. Aha. Pisuvar tuvalet hepsinden daha büyükmüş arkadaşlar. 70 santimmiş. <laughs> Oha. Yenisi geliyor. Yenileri geliyor. Elefatugini Bananuni 70 santim.
Elefantucci bananucci. Wa, wa, wa.
Bananocini. Wow wow wow.
Svinino bombondino.
Svinino Bombardino 78 santim. Bu arada santimenin boyunu bilmiyorum ama. Aha, Tralala Tralala 87 santim.
Trallallero trallallà.
Şimdi hangi Skibidi karakteri gelecek acaba? Henüz gelmedi. Demek ki bunlardan daha büyük Skibidi karakteri var ve daha normal kameramanların boyuna gelmedik, öyle düşünün.
Pandaccini bananini. Il cacto ippopotamo.
94 santim. El Cacto Hiptotino. Aa, Gangster Guzini 96 santim.
Brr brr gangster gusini.
Daha gelecek bakalım. Normal tuvalet. Normal bir tuvalet 1 metreymiş arkadaşlar. Yani normal bir tuvalet bunların hepsinden uzun. <laughs> Coco Fantone 1 metre bu da.
Coco fanto elefanto.
Aha, Burger Patapim 1 metre.
Brr brr patapim.
1 metre. Oha. Trigrini bundan daha büyükmüş.
Bom bom bom.
1.3 metre. Hatta 1.4.
Tigrulini watermelini. Arrar.
Bak bunun damage'i fazlaymış ama yavaş yavaş bir karaktermiş. Aa, Galatasaray. Ha, Leonelli Cactusili.
Bom bom bom. Leonelli cactuselli.
1.47'lerdeyiz. Daha tuvalet gelecek. Aha. Glitch tuvalet 1.5 metreymiş arkadaşlar. Ve hepsinden büyükmüş. Aha.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccina. Lirili Larila. Öyle bir şeydi herhalde. Aha. Gorilla Watermelon Drillo. 1.6 metre.
Bom bom bom.
Şu tipe bak, çok komik ya.
Gorillo.
<laughs>
Watermelon drillo.
Peki. Aha. Boneca Ambalabu. 1.68.
Boneca ambalabu.
Beni geçti. Beni geçtiler boy olarak bakalım. Aa, ben Glitch tuvaletten uzunmuşum. Aha. Normal bir kameraman 1.78 mi? 1.7 mi? Okuyamadım orayı. 1 tam 1.7 metre. 1.70 1.70. Normal bir kameraman 1.70'miş.
Ballerina cappuccina?
Benden uzun.
No, no, no.
Aha.
Espressona signora.
Bu kim?
Pengu pengu penguino, cocosino.
Penguini Cocosino. <laughs> Evet bak. Bu da ondan daha. Aa, T-Man. T-Man hepsinden büyükmüş. T-Man 2 metreymiş arkadaşlar. T-Man'ler bayağı uzun lan. Oha, bu kim? Ecco Cavallo Virtuoso Dodo.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso.
Bu ne acaba?
Okuyamadım. Tung Tung Sahur 2.2 metre. Bunu biliyoruz. 2.20.
Tung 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 sahur.
2.20. Tung Tung Sahur'dan büyük olan kimmiş bakalım. Bu kim lan? Muscular tuvalet fanmade. 2.5 metreymiş. Böyle bir tuvalet yok lan. Bunu sayma. Bunu saymıyoruz. Oha. Spider kamera 3 3.3 3.60. 3.60. Daha büyükler geliyor zaten. Teamman'ler falan bayağı büyük. Speaker Strider 3.3 metre sanırım. Okuyamadım. Tuvaletler şu an bayağı üstünlük gösteriyor. 4 metreymiş bu. Bu çok korkunç bir tuvalet ya. Aha.
Trulimero trulicina.
Trulimero Trulicina hepsinden uzunmuş. 4.3 metreyle. Aha. Large kameraman 5 metreymiş. Hepsinden uzun. Oha. Large kameraman gerçi büyük. Daha Falsafeli falan da gelecek Large T-Man.
Ta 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 ta.
Tadada Sahur 5 metre.
Sahur.
Tipe bak. Tipsiz. Lirilla 5 metre.
Lirili larila.
Lirilla bayağı büyük karakter. Bundan büyük kim olabilir ki? Tuvalet olarak. Grifa Celeste.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
Celeste. Viaggio Agreste. Fransız brainrot bu abi. Top tobi top top.
Top tobi top top tobi top top tobi top.
<laughs> En garibi bu ya. Burada da tuvalet var, şuna bak. Bu da gibi tuvalet. Aa, Saturno Saturno bu 7 metre. Bu bayağı büyük. Bakalım 7 metreden büyük hangi gibi tuvalet karakterleri var arkadaşlar.
La vacca Saturno Saturnita.
Aha. Ve Falsafali daha büyükmüş. Falsafali 8 metre. Rush TV Man. Oha. Ve Large Speakerman daha da uzunmuş. Bayağı uzunlar gerçi. Normal. Trick Track Barabum 10 metre.
Trick track barabum.
Bak bu bir ağaç boyuna yakın. Ama dev tuvalet o da 10 metreymiş. Aha bu kim? Frigo Camello 12 metre. 12 metreden kat kat büyüğü var.
Frigo camelo buffo fardello.
Daha Titanlar gelmedi, öyle düşünün. Ve daha Astrolar da gelmedi. Aha. Helikopter Speaker 13 metreymiş. Hepsinden büyük abi. Zaten normal. Normal. Astrolar geldi. Evet. Assailant Astro Tuvalet 15 metre sanırım. Yanlış okumadıysam. Ve Michael Jackson tuvalet 17 metre. Oo. Oo.
Bombardiro kudkudach.
Bombardiro Kukut. Bu kim abi? 20 metre. Ha, horoz horoz horoz. <laughs> Ve Buzzsaw tuvalet, yani bu testereli tuvalet daha uzunmuş ondan. Oha. Ateş püskürtücü tuvalet 27 metreymiş. Bu Titan kameramın içinden geçmişti. Titan kameramana geliyoruz o zaman. Bu da iskelet tuvalet. Bunu da Titan kameramın içinden geçmişti. Aa, Bombardino Crocodilo 30 metre.
Bombardiro crocodilo.
Bakalım 30 metreden daha uzun. Ben Titanların boyunu merak ediyorum. Video sakın sardım ya. Aha. Titan Speakerman 36 metreymiş. Oo. 36 metre ile Titan Speakerman liderlikte şu an. Aha. Bombini Guzini geçti 40 metre ile.
Bombombini gusini.
Vay be, bu da bayağı büyükmüş.
Ve Titan Kameraman 50 metre. Titan Speakerman'dan uzun muymuş bu? Skibidi karakterlerin boyları resmi mi acaba?
Bombardino Gemalino.
Bombardino Gemalino. Aha, Titan T-Man ve 60 metre. Yani Titan T-Man Titan Speakerman'dan daha mı uzun? Hiç belli etmiyor. Ama Nüklearo Dinozor. Aa, Mothership var bizde de.
Nuclearo dinosauro.
Mothership çok büyük mesela. Mothership büyük bir üstünlük sağlar. Ve G-Man de var. Upgraded Scientist Toilet. Bu da 90 metre. Ve Toilet Titan mı? 100 metre. Böyle bir karakter yok kardeşim, bunu saymıyoruz. Bu ne? Oha. Hep bunun Astro Kamera Titan mı? 150 metre. Kral, böyle karakterler yok bizde. Aha. Mothership Astro. 240 metre. 2 metre 40 santim değil, 240 metre. Oha. Aha, dünya 12.742 kilometreymiş. Ve
Cacasito Satellito.
Kakasito Satellino 2.4 kilometreymiş. Bu adam da hep en üste geliyor, en üstte yani dünyanın en üstünde ama bunun üstüne çıkabilen olmuyor. Var mıdır acaba bilmiyorum. Videolar böyleydi, boylar böyleydi. Skibidi boyları gerçek mi bilmiyorum. Bunu bilenler yorumlara yazarsa sevinirim bu sırayı etiketleyip arkadaşlar. İşte resmi olarak böyle, çünkü resmi olarak da Fuk açıklamıştı diye biliyorum. O zaman daha fazla Skibidi veya Brainrot videoları istiyorsanız yandaki videoya tıklayıp like atıp abone olup yorumlara yazabilirsiniz ilginizi. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.